Ceylin Ada. Anneciğim nereye geldik? Sevdin mi burayı? Neye binmek istiyorsun? Gel bakalım. Neye? Bu, bu arabaya mı binmek istiyorsun? Şu Barbie arabadan da vazgeçemiyorsun he. Buna bindirelim. Al babası.
Gel bakayım. Hoppa. Bin bakayım. Gel.
Oo, <laughs> korkma. Anneciğim sür arabanı, sür Ceylin. Heh. Sür bir tanem oraları. Ya sen Barbie mi oldun ya? He? Korkma aşkım, niye korkuyorsun ki? Ne? Ya neden korkuyorsun? Hayır düşmüyorsun. Bak biraz böyle geriye doğru git. Heh. Sür sür sür. Bağırmana gerek yok ama bak. Oo, sen Barbie olmuşsun değil mi? <laughs> Korktum diyor. Ya sen buna binmiştin daha önceden. Unuttun mu sen? Arabaya mı sinirlendin? Çok mutsuz görünüyor. Tamam, bu bitince başka bir şeye yine bineceğiz anneciğim. Sen bunu istedin, ne yapalım? Biz istemedik ki bunu. Bak ne kadar büyük bir araban var Ada. Efendim anneciğim. Sür sür sür, nereye gidiyorsun acaba? Nereye gidiyorsun? Ceylin Hanım nereye gidiyorsunuz? Geziyor musunuz? Ben de yanına geleyim mi? Ama beni taşımaz ki bu. Aa bitti. Bak bu kadarmış zaten. Gel. Gel in bakalım. E hadi bakalım. Bugün senin doğum günün. Sen ne istiyorsan biz seni bindireceğiz. Hadi gel. Gel bakalım. Gel şuna binmek ister misin? Bak bu neymiş böyle? Ada buna nereden bineceğiz? Gel bak burada kapısı burası. Gel. Gel gel gel. Gel bakalım bin buna. Nereye oturacağım? Bu ambulans mı Ceylin? Bu ne ya? Sür sür sür. Ada sür. Buradayım. Merhaba. <laughs> Anneciğim güzel mi? Çalıştıralım mı? Ama yine korkuyorum dersin diye çalıştırmıyorum. Buraya da oturmak ister misin? Bak burada da bir oturak var. Gel bakalım gel bak orada da bir şeyler varmış bak. Bak doktor arabasıymış Ada bu.
Sür anneciğim. Anne. Gel anneciğim, başka bir yere gidelim mi? Gel. Ceylin Ada bak, burada küçük bir kardan adam var. Çok tatlı bak. Ada bak. Gel sarıl bu da bak, burnuna bak anneciğim. Tamam git git onun yanına git. Ondan da mı korktun? Bak bir tane daha var orada bak. <laughs> Gel bakalım başka neler var ya. Hep küçük küçük oyuncaklar var. Ne o? Ona binme. O bebeklerin ya. Sen büyüdün, abla oldun artık ya. Gel. Gel ona bineceksin. Bin hadi bin. Bin, ne istiyorsan ona bin. Oturabildin mi? Hadi başaracaksın. Hadi. <laughs> Anneciğim. Ada hızlı gelme, bana çarparsın. Anneciğim sen niye bunlardan korkuyorsun ki? Gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel nereye gidelim? Tamam gel. Bu ne bak? Burada da salıncak varmış bak. Oturacaksın mı buraya? Nasıl oturacaksın? Aman aman. Ceylin bak, bunlara binelim mi? Atlı karıncaya binelim mi aşkım? E sen ondan da korkarsın eminim ki. Ama çok güzel bak. Çok güzel atlar var burada. Ne oldu anneciğim? Tamam ben videoyu kapatıyorum o zaman Ceylin. Hadi el salla. El salla bakayım. El salla. Öpücük de gönder. <laughs> Evet Ceylin. Ceylin beni bekle. Anneciğim ben oraya gelemem. Gitme gitme gel. Gel ben gelemem oraya gel. Ben oraya gelemem ki. He? Tamam gel bak, kaydırak var orada. Kaydırağa gidelim mi? Hadi gel. Başka yere gideceğiz gel. Hoppala evet, büyük bir oyun alanına tekrardan geldik. Ceylin Ada'nın bugün doğum günü değil mi? Buraya mı ineceksin? Gir bakalım. Gir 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 gir. Gir içeri anneciğim.
Ben de geldim. Baksana bir sürü top var. Ada bak, kaydıran içinde doldurmuşlar. Baksana toplar oradaki. Hoppa. <laughs> Aşkım düşebilirsin. Burada düşmekten korkma. Gel. Ceylin Ada bu yol nereye gidiyor? Anneciğim bu yol nereye gidiyor? Gel bir bakalım nereye gidiyor. Gel. Hadi gel. Gel bakalım. Ada bak burası nereye gidiyor? Gizemli yol gibi duruyor burası. Gel.
Geldim.
Kimse de yok burada. Gel bakalım. Koş bakalım. Önden mi gideceksin? Korkmuyor musun tek gitmeye? Aferin sana. Ben korktum ama biliyor musun? Sen bana cesaret verdin. Hadi gidelim. Ada galiba aynı yere çıkacağız buradan. Anneciğim üstüne basa basa git. Heh. Bas öyle üstlerine. Aralara değil üstüne. Heh. Aferin kızıma. Aferin bir taneme. Gel bakalım gel. Burası neymiş?
Anne.
Anneciğim oraya yukarıya gitmemiz gerekiyor. Gidelim mi? Gel. Gel. Gel bakalım şuradan çıkmamız gerekiyor bak oraya gitmek için.
Geldim.
Aferin be. Çözdün sen bu işi ha. Geçen sefer geldiğimiz zaman küçücüktün sen ya. Değil mi? <laughs> Geleyim mi? Tamam geliyorum. Bak şurada da kaydırak var. Ama oraya girme bence.
Hı?
İn bakalım, in in in. Kayacak mısın? Kay bakalım. Tek kayamıyor musun? Geleyim mi aşkım? Tamam geliyorum, hadi gel. Ne oldu, korktun mu? Aşkım neden korktun? Neden? Anneciğim neden? Büyük mü geldi sana burası? E geri mi döneceğiz? Tamam korktuysan yapmayalım. Ama sen az önce kaydın buradan. O zaman hiç korkmamıştın.
E hadi bakalım. Gelsin geriye gidiyoruz. Gel. Gel seni tramboline götüreyim mi? Zıp zıp yapalım mı orada? E hadi bakalım buradan inelim o zaman. Evet, tramboline geldik ama dikkatli ol anneciğim. Korkuyorum ben buradan. Yavaş, yavaş. <laughs> Yavaş. Zıpla bakalım. Aman yavaş gel. Anneciğim bak oraya sandalye koymuşlar. Ama hiç gitme oraya bence. Korktum ben oradan. Neler varmış başka burada Ada? Gel. Gel. Top yok aşkım. Top yok buralarda. Gel. Gel zıpla biraz. Hadi zıpla biraz buradan. Sevdin mi trambolini? <laughs> He? Buna mı? Tamam, buna da gel. Bak. Hoppa. <laughs> Korktun mu? Ben gelince korktum. Tamam ben çıkıyorum o zaman. Bak sen buna tek git o zaman. Olur mu? Ne oldu? Vaz mı geçtin buradan? Tamam gel. Gel. Gel kaydırağa gidelim. Bak şu kaydıraktan kayalım mı? Anneciğim buradan kayacaksın mı? Hadi koş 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 koş. Ama buralar çok kirli Ada ya. Çok kirli anneciğim. Değil mi? Baksana. Yavaş. Gel gel buraya gel. Anneciğim gel bak. Gel buraya oturacaksın, kayacaksın buradan.
Üç.
Ne?
Beş.
Yok. Neresi pis?
Bu bir.
Oralar pis mi diyorsun? He? Kaymayacak mısın?
Bir bu.
Bence buradan kay bak. Buradan kayılmaz. Buradan kayılıyor. Bak Ada bak. Bak böyle kayacaksın aşağı doğru. Gördün mü? Gördün mü? Heh. Gel otur oraya. Bak ben senin elini tutacağım.
Benim.
Ben senin elini tutacağım.
Acıyor.
Anneciğim elini tutacağım.
Acıyor, acıyor, acıyor.
Korkmana gerek yok. Neresi acıyor?
Bu. Bu. Bu.
Tamam kaymayalım o zaman gel. Gel aşağı inelim geri gel. Gel. Çok pis diye kaymıyormuş. Gel hadi gel. Yavaş yavaş dikkat et. Hoppala. Yavaş hadi hadi.